Kahvaltı yapıyoruz.
Biz anne kız kahvaltı yapıyoruz.
Abone olmasın.
Al bakalım. Aferin kızıma benim be. Çok güzel yiyorsun ya. İlkoş.
Ham sever bunu.
Ama ağzında ekmek varken konuşma, tamam mı? Ayıp olur. Bir daha vereyim mi?
Yumurta ver anne.
Yumurta mı vereyim anne?
Hayır.
Ekmekle mi? Dur bak, ekmek de vereceğim ben de sana. Al bakalım. Yavaş yavaş yavaş. O yastığın üstünden kalkar mısın? O yastığın üstünden kalk hadi. Ama bak çayımız dökülür öyle. Ama bak masayı ittiriyorsun ya. Masa gitti. Öyle yapma. Tamam mı? Salatalık vereyim mi? Al bakalım. Selam. Hoş geldiniz. Merhaba. Al bakalım. Meyve suyundan da iç hadi. Merhaba der misin be?
Merhaba.
Merhaba. Kıvırcık yeni uyandı, yeni kahvaltı yapıyor Kıvırcık. Akşam yatmak bilmiyor, sabah kalkmak bilmiyor, değil mi annem?
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Nasılsınız de?
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Hayır, sıcak istemiyorum.
Neden?
Sıcak istemiyorum.
Neden istemiyorsun? Al bakalım. Arkadaşlar, İlkim'in YouTube'da kanalımız var. Kızıma ait. Orada bize abone olabilirseniz çok seviniriz. Ve videolarımıza da like atmanız yeterlidir. Kanalına abone olsunlar mı? Hı?
Evet.
Evet. Peki senin videolarını beğensinler mi?
Evet.
Evet, ismi İlkim Su. Dil çıkarma, ayıp olur. <clears throat> Güzel kızlar öyle yapmaz anneciğim. Hadi çayından da iç. Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Vereyim mi bir daha?
Ne?
Vereyim mi bir daha? Al salatalık ye. Aleyküm selam.
Anne bak, korkucu bak.
Çok mu korkunç? Ama öyle şeyler izleme ya. Sen kız çocuğusun. Sen prenses izlesene. Ne yapacaksın örümcek adamla Hulk'u? Teşekkür ederiz Beste.
Tamam, çayını içtin artık.
Göbeğim şişti.
Senin göbeğin mi? Göbeğin kocaman oldu senin. Al bakalım. Hoş geldiniz. Al bakalım. Oha. Kızımla vakit geçirmek için çekiyorum. Yapma öyle, düşeceksin ama. İlkim yapma öyle. İlkim şimdi çayı dökeceksin ama. Hadi o yastığı kaldırır mısın?
Bak, ben koltuğa oturunca küçük oluyorum.
Kızımın ismi İlkim Su.
Ve bunu da istemiyorum.
Selam.
Ben doydum.
Ne diyorsun? Ne demen gerekiyor?
Eline sağlık.
Efendim, duyamadım.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Başka ne demen gerekiyor? Ha? Başka ne söylemen gerekiyor? Neyi bereket versin? Arkadaşlar hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Merhaba, selam. Ama yayından çıkıyorum <laughs> maalesef, kusura bakmayın tekrar. Hoşça kalın.